Doğum günü faslı part iki çek.
Bir dakika dur.
Aferin.
Aferin benim kızım.
Durun, sakin olun. Bekleyin. Al Aysima şunu. Şunu ikiniz açacaksınız.
Hayır. Bu benim.
Ne hayır?
Milo'ya!
Hayır.
Ama.
Al bak Aysima bak.
Açabilirsin.
Bak.
Anne açabilir miyim? Anne açabilir miyim?
Niye bunu? Biri senin, biri onun.
Anne şu benimdir. Şu benim, şu senin. Anne açabilir miyiz?
Hangisini istiyorsun?
Aysima.
Şu benim.
Hediyeni beğendin mi ablam?
Tamam, ben bunu istiyorum. Anne
Hangisi?
Aysima.
açalım mı?
Hangisini istiyorsun?
Ben, ben bunu istiyorum. Ben de bunu.
Karların kesin şunun mu?
Hayır, şu karlar benim.
Evet arkadaşlar. Hediyeleri verdik bakalım. Şimdi hangisini hangisini olacak bakalım.
Ama ben de sayayım.
Nanım. Açıp geliyoruz.
Ben tamam.
Dın. Evet, açmaya çalışıyoruz.
Tamam, yapma yapma yapma.
Çek. Evet arkadaşlar, açtık. Sonunda büyük bir başarıyla.
Aleyna. Aleyna.
Bakalım. Ve mutlu son, görüşmek üzere arkadaşlar.